Gökhan Beyciğim, öyle mi? Peki, tamam. Hazancığım, sıradaki yarışmacımız Erkan esasında biliyoruz artık ama hangi eseri seslendiriyor sen bir söyle bize.
Osmantan Bey, sırada Erkan var malumunuz. Sözü müziği Yusuf Nalkesen'e ait. Kolay değil, pek kolay olmayacak diyecek. Erkan huzurlarınızda.
Yalan. Seni, seni, seni içimde
Tebrikler Erkan. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun. Armağancığım. Teşekkürler. Armağan Çağlayan'ı dinliyoruz şimdi. Başlarmışsın şarkı söylemeye sen şimdi.
Nasıl?
<laughs> Şarkı söylemeye başlarmışsın mesela.
Şunu tercih ederdim. Arkanda bu kadar büyük Türk sanat müziğinin ustaları otururken önlerine değil, arkalarına geçip şarkı söylemeni tercih ederdim. Çünkü hani bu bir saygıdır.
Hocam çağırdığı için o yüzden geldim.
Evet ama hani
Yoksa asla saygısızlık yapmam. Özür dilerim.
tay tay duran bir çocuğun tedirginliğiyle söyledin. Böyle hani çocuklar yeni yürümeye başlarlar da bir adım daha attıklarında düşmelerinden korkarlar. Hep gözün bu taraftaydı. Böyle hani Allah'ım şimdi ben düşer miyim? Yeni de öğrendim de yürümeyi de tay tay da duruyorum. Aman da tay tay tedirginliğiyle. Böyle bir niye öyle söyledin?
Hep arada gözünü kaçırdın, ritimlere baktın. Hani görmedik sanma. Hepsini gördük Allah'a şükür.
Nereye gözünü kaçırdı?
Nasıl?
Nereye gözünü?
Siz ritim tutuyorsunuz ya, sizin tam kaçıracağını hissettiği anda sizin ritimlerinize bakıyordu.
Şimdi ben onu ifade etmeye çalışayım.
Buyurun.
Efendim, onun ben bu akşamki tarzıyla iftihar ediyorum. Neden? Müsaade buyurun. Müsaade buyurun.
Bülent Hanım'ı bir dinleyelim.
Müsaade buyurun.
Bülent Hanım'ı bir dinleyelim.
Müsaade buyurun.
Bir saniye lütfen.
Nedenini söyleyeceğim. Bir şeyi istemek yarı yarıya başarmaktır malumunuz veçile. O ilk defa benden bir şey istedi ve ben de elim ayağım titriyor. Yani kendimde değilim. İnanır mısınız, affedersiniz, saçlarımın dibinden dahi terler akıyor. Hani bu ışıklardan falandan değil. Hissediyorum yani o kadar.
Evet.
Şimdi efendim şöyle bir şey oldu. Sizlerle de paylaşayım. Ve sizler de çok mütehassis olacaksınız musiki adına, muhakkak ki inanıyorum. Bana dedi ki, siz de vardınız.
Evet.
O da odama gelmek istemiş. Benim talebelerle özel olarak görüşmek istemiyorum programlardan önce veya sonra da öyle. Hani yanlış olur, bir sanki torpil yapıyormuş falan filan babında olur. Yapmam ya, domuz gibiyimdir. Efendim ama yine de her şeye rağmen bir spekülasyon oluşmasın babında bu etik en başta <laughs> dedikodu yapar.
Estağfurullah.
Efendim, neticede uzatmayalım.
Erkan geldi size.
Evet geldi, dedi ki hocam ben Türk müziği okuyacağım bu gece biliyorsunuz dedi, okumam lazım. Bana yardımcı olur musunuz dedi. Yoldan gelmiştim, uçaktan yeni inmiştim ve onlar gençler, ileriyi ellerinde tutacaklar. Biz gidiyoruz artık. O ve onun gibiler yaşatacaklar. Onun için o arzusunu emir telakki ettim. Onun kadar belki çocuğum olur ama o bende çok büyük bir
Etki yaptı herhalde.
etki yaptı.
Evet.
Merdiven biliyorsunuz hiç çıkmam. Adetim değil.
Evet.
Merdivenleri çıktım, geldim, oturdum ve onun provasında zat halinizde vardınız. Bütün saz üstadlarımızla birlikte. Sonra o burada tatmin olmadı. Bir kez daha içeriye gelmek istedi ben makyaj olurken. Oraya da geldi. Değerli arkadaşımız da Kemani refakat ettiler sağ olsunlar. Efendim bizim Kırsaçlı'nın şefi de onu da bulduk, geldi o da.
Gürkan Hoca.
Gürkan Bey, o da bir yerlerde kırıştırıyormuş ne yapıyorlarsa bunlar hepsi berbat.
Kırsaçlı da Armağan oluyor.
Tabii. Ne yoku canım? Yokmuş. <laughs> Ondan sonra neyse evet.
Armağan kendine dikkat et. Evet.
Sen kendine dikkat et. <laughs> Efendim orada da
Bir kez daha geçtiniz herhalde.
işte olduğu kadarıyla tabii o kısıtlı zaman içerisinde şunu söylemek istiyorum. Evet. Gönül arzu etmesi o çok önemliydi ve ben tabii bu gece çok heyecanlandım. Hepsi için heyecanlanıyorum. Adın neydi senin?
Utku.
Utku. Ama Utku çok sağlam, mektepli ve onun artık biliyorum nasıl okuyacağını.
Evet.
Efendim, öteki benden yardım istemedi.
Tamer.
O iyi okuduğuna inanmış ki o da isterdi yoksa ki hocam bana gösterir misin bir şey var mı derdi. <clears throat> Kaldı ki onu da provasında dinledim, oturdum.
Dinlediniz. Evet.
Onda da bir şey olmuş olsaydı şunu şöyle yap derdi.
Üçünü de dinlediniz zaten sonunda.
Üçünü de dinledim.
Tabii.
Onda da hiçbir terslik yoktu. O istedi benden. Onun çünkü tarzı bu değil.
Evet.
Yardım istedi ve ona elimden geldiğince bir 5-10 dakikalık zaman diliminde mühim olan belki 5-5'lik olmasa bile ama gönlü bunu istedi ya, benden sana bütün notlar helal olsun çocuğum.
Allah razı olsun hocam. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Çok teşekkürler Bülent'im. Efendim Armağan.
Bülent Hanım, Erkan'ın sizden böyle bir şey talep etmesi çok hoş. Çok da zekice. Hani hakikaten.
Ama o Erkan'ın onu kullanacak da altından bir şeyler...
Hayır, öyle bir şey söylemeyeceğim.
Aa, pardon özür dilerim.
Sizin kadar Türk sanat müziğini iyi icra eden birinden istemesi çok hoş ve zekice. Ayrıca da evet isteğini gösterir. Ama şurada bir içim şey oldu. Siz şimdi çalıştırdığınız için Böyle biraz kendinizi de çok kaptırıp böyle kaptırdınız.
İşte ben de heyecanlandım.
Biraz kopya gibi oldu. Hani benim başka bir yarışmacıya söz tutmam gibi oldu.
Ama hayır hayır, bu kopya olamaz. Neden olamaz? Hayır olamaz. Kopya olamaz. Hiç kendinizi inandırmayın lütfen, istirham edeyim. Ben ifade edeyim. İnançsız olursanız o zaman bana söyleyiniz yine. Ben saygıyla dinlerim hepinizi. Şimdi şöyle ki kopya olmaz. O sizlerle baş başa. Saz üstadları, kendisi, sahnesi ve sizler. Ben istediğim kadar kendimi burada yırtayım, sesi çıkaracak olan odur. Ancak usul olarak belki işaretlerime göre usul kalıplarının içerisinde usul aksamayabilir. Bunda sizinle varım. Ama buradan çıkacak ses ne oluyor? Onu da yapamayız.
Ona bir şey diyemem. Onu yapamayız, doğru, öyle bir şey demedim zaten.
Yani isteseydi, mesela yanlış okusaydı, yanlış sesler basabilirdi. Efendim her zamanki o abartılı bir okuyuş tarzı vardır ya, serbest serbest o tarz bir şeyler yapardı. Yapmadı. Ona göre bu son derece sanki konservatuvar icra heyetinde icra edilen bir musiki tarzı gibi ona göre. O şekilde okudu. Yoksa tozunu attır, nerelerde neler yapardı.
Yani ben hiç sizin çalıştırdığınızı
Anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum.
falan bilmiyorum. Anladım ama çıktı, sizin gözünüzün içine bakıyor böyle.
Evet. Ben de heyecanlandım.
Hani imtihana girmiş de Ali topu tut yazacaksın.
Ne edeyim, ne yapayım, kalk. Evet.
Böyle gözünüzün içine bakıyor.
Hatta ben şey dedi ki, Utku dedi ki, Utku'ydu değil mi?
Utku.
Utku dedi ki, hocam ben dedim meyanında. Ne diyorsun sen be, deli mi oldun? Sen dedim meyan meyan nakaratı mı olur mu? Sen cayır cayır okursun sen dedim.
Dediniz, evet, evet.
Ben bir daha okuyayım dedi. Okudu. Geçmiş olsun. Yani başından girdi, sonundan da sildi süpürdü götürdü işte.
Peki.
Yani ama heyecanlandım. Neden? Yine söylüyorum son olarak. İstedi. Ve Allah bana ömür verirse ne zaman istersen çocuğum, her zaman da bildiğim kadarını göstermeye çalışacağım.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun hocam. Teşekkürler.
Orhan Bey.
Erkan iyi bir yorumcu. Ayrıca çocuklar çeşitli ilgilerini gösteriyorlar, saygılarını gösteriyorlar. Bana da tersine ben de programa başlamadan evvel beni ziyarete gelirler her defasında. Ben de başarılar dilerim onlara.
Bak hiç benim odama gelmiyor.
Ama böyle bir sohbet, <laughs> böyle bir sohbet ederiz.
Bana da.
Sonra da ederiz, evvel de ederiz. Bu bir ayrıcalıklık değil tabii. Çocuklar sevgilerini, saygılarını gösterirler. Ben de onlara Tavsiyelerde bulunurum. Sakin olun, gönlünüzce olun ve kesinlikle hiçbir şeyin etkisine kalmadan yorumunuzu iyi yapın diye söylerim her zaman. Moral veririm onlara. Onlar da sağ olsunlar. İşte bundan bir derece, ne derece etkileniyorlarsa gerekeni yaparlar.
Muhakkak etkileniyorlardır.
Tabii iyi çalıştıkları zaman daha iyiler.
Tabii.
Özellikle Erkan mesela iyi çalıştığı zaman harika oluyor tabii. Şimdi çalışmadı demiyorum. Tabii ki. Ama Erkan serbest çalışmalarda süper zaten. Ve aynı zamanda bizim ilk seçimimizde bize Büyük Üstad merhum
Münir
Münir
Münir Nurettin Selçuk.
Nurettin'den. Evet, evet.
Nurettin'in muhteşem eserini okuduğunda tüylerimiz diken diken olmuştu.
Segahı.
Dönülmez akşamın ufkundayız.
Evet.
Rintlerin akşamı.
Neticede son derece etkilenmiştik. O büyük eseri öyle bir okudu ki kendine has. Orada çok farklı bir yorum vardı. Biz o anda 11 dedik zaten.
Evet, evet. Hatırlıyorum.
Hepimiz birden. Böyle bir icraattı. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. İyi olduğu zaman Erkan gerçekten harikalar yaratıyor çalıştığı zaman. Erkan böyle birisi, istisna birisi. Zaten istisnalar sıradan olmadıkları için gereği kadar gönüllerince, akıllarınca eğilirlerse yaptıkları icralarına farklı olurlar. Onları iyi bilirim ben. Farklı olurlar. Ben de bir yerde mütevazi gönlümce her türlü müziği yapmaya çalışan, gönlümce öyle bakıyorum. Çünkü iyinin iyisi var daima. Onu yakalamaya çalışmak lazım. Estağfurullah, teşekkür ederim, sağ olun. İyi yapmaya çalışıyorum. Berhudar olunuz, sağ olunuz efendim. Yani neticede söylenecek çok söz var da ben bu akşam yine ilk söylediğim gibi keşke jüri,
Evet.
Çalışmanın bir ürünü. Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
evet,
15 dakikayla eğer böyle oluyorsa günlerce çalışıldığı vakit demek ki tozu atılabilir. İşte hep çalışmanın ürünü.
Çalışmanın sonucu.
15 dakika.
Osman kardeş, şimdi ben tabii ki başta söylediğim gibi bu akşam keşke oy vermesek diye düşünüyorum mesela. Vermesek diye düşünüyorum. Çünkü üçü de birinciliği hak etmiştir. Hepsi hak etmişti. Yani vermesek daha mı iyi diye düşünüyorum.
Reklamlarda bir konuşuruz onu.
Onu tekrar konuşalım.
Bir daha bir konuşuruz tabii ki.
Evet.
Tabii.
Ben vereceğim.
Tamam. <laughs> Tamam.
Ben vermem.
Ebru Hanım.
Bu kadar aydır oturuyorum burada, oy mu vermeyeceğim? Aa.
Aman canım bir kere de verme.
Olur mu? Aa.
22 Temmuz'da vereceksin.
Ha kesin.
O zaman vereceksin. Belki.
22 anam canım.
Ne var ayol 22 Temmuz?
Genel seçim var.
Ay
Seçimler var. <laughs>
nerede oy veriyoruz diye.
22 Temmuz'da ne var ayol?
Genel seçimler var.
Genel seçim var.
Burayla...
Genel seçimde oy kullanmayacak mısınız?
Aman.
Nasıl ama?
Peki Ebru Hanım.
Aa.
Kullanacağız.
Ebru Hanım.
Ben
Herkes sandığa gidecek
Mutlaka kullanacağız.
yine Yine sözü
mutlaka.
Şükran Hanım'a bırakıyorsunuz.
büyüklerime bırakacağım. Evet, büyüklerime bırakacağım.
Şükran
Peki hemen
Buyurun.
Hanım, siz bu gece Ebru Hanım'ın ücretinin %5'ini, 10'unu talep edin bence.
Şükran Hanım'a.
Onun canı sağ olsun.
Başımın üzerinde yeri var. Ne demek? Ben bu davranışım yani herkesin saygı anlayışı kendi içindedir.
Şaka yaptım yahu, ne kızıyorsunuz?
Benim gönlüm onların konuşmasından yana olduğu içindi. Lütfen.
Teşekkür ediyorum canım. Erkan'ı başından beri çok beğeniyorum. Hele geçen hafta daha çok beğendim. Gönül arzu eder. Hepsi birbirinden değerli. Üç tane aslanlar gibi böyle güzel okuyan. Benim evladım olur hepsi. Her şeyi onlara vermek ama muhakkak ki bir kişiye verilecek bu ödül. Erkan'ı çok seviyorum. O da bana anne dedi demeyecek. Canım benim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Hepsine başarılar diliyorum. Hepinizi öpüyorum.
Çok sağ olun.
Ebru'cum teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ve son olarak Afife Ediboğlu'ndan da yorumlarını alalım.
Lütfen. Lütfen.
Rica ederim. Vallahi hakikaten Erkan'ın sesi de çok güzel. Çok da güzel yorumladın. Yalnız sonunda dikte biraz zorlandın yavrum. Yani hoş olmadı, kusura bakma.
Onun çıkmaması gerekiyordu zaten.
Oraya kadar pırıl pırıl.
Provalarda o yoktu. Hayır, yoktu.
Yoktu değil mi?
Provalarda o yok.
Bülent'ciğim yani hakikaten.
Ama Erkan'ın özelliği o.
Mikrofonu eline alınca dayanamıyor.
Hayır özelliği o ama
Erkan'ın özelliği o.
Ama
Sesinin özelliği o.
burada evet şaka
şarkıların özelliği olarak.
Evet. Bak biraz evvel pardon Bülent.
olmadı.
Alaturka'nın özelliği.
Pardon Bülent Hanım.
Yoksa çok güzel bir ses. Ve bu üç sesi de hakikaten nasıl jürimiz ve
Pardon.
Şükran
halkımız nasıl ayarlayacak biraz zor. Allah kolaylık versin.
Amin.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Pardon.
Biz teşekkür ederiz.
Yanımda oturduğu zaman dedim ki Erkancığım şarkıyı normal oku. Olduğu gibi oku. Fuzuli nameler yapma. Çünkü ben sevmiyorum. Yani böyle benim methetmeyeyim, benim gırtlağımı çok beğenirler.
fazla katkı.
Ben bile her zaman gırtlak yapmam. O kendi kendine gelir çünkü.
Evet.
Değil mi? Yapma bunu dedim, sevmiyorum bunları. Yani ben sevmiyorum. Sen de bunu yapma dedim mi oğlum? Ama o sonunda istediği gibi yaptı. O kendi bileceği bir iş, bir şey söyleyemem.
Provada bu yoktu abla.
Evet ama işte.
Provada bu yoktu. Ama her şeye rağmen her zamanki o ağzının havasına karşın bu geceki daha bir temiz değil miydi?
Ama güzel ses. Şimdi tamamen Yusuf Nalkesen'in Hicaz şarkısı bu, ölmeyen bir eserdir. Bunu ben de plak yaptım. Allah rahmet eylesin Yusuf Nalkesen'e.
Allah rahmet eylesin.
Çok temiz okudu. Çok güzel okudu.
Peki.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ve ben
Gördün mü?
Ağzına sağlık.
sağ olun Şükran Hanım.
Temiz okudu. Yani bu onun en temiz, daha da olabilir belki ama işte 15 dakikayla bu kadar.
Evet. Peki. Şimdi Erkan'la ilgili yorumları dinledik. Ben burada iki değerli misafirimiz daha var. Ben kart vizitinden okumak istiyorum. Gazinocu, gecelerin mimarı, şöhretlerin menajeri Tepegöz Necdet. Necdet Özateşman var aramızda burada. Bir alkış.
İzmirli.
<laughs> Evet. Necdet Bey, sizin bir mesajınız olacak zannediyorum. Size veriyorum mikrofonu. İki.
İki mesajım var.
Peki.
<clears throat> Bu üç tane delikanlı inşallah ileride ben menajerleri olurum. Bir, jürinin <clears throat> vereceği notlara müdahale etmeye zaten hakkım yok. Bu meyanda halk da verecektir. Hangisi kazanırsa şimdiden tebrik ediyorum.